Kuzularım, merhaba. Hepinizi çok seviyorum, çok özledim. Bugün biz Su'yla bir tane oyun oynayacağız. Ben bunu çocukluğumda oynuyordum Su, biliyor musun? Bunun çubukları vardı. İsmi Mikado. Mikado çubukları. Şimdi bizim oyunumuz, gerçek oyunumuz yok. O yüzden böyle çubuklarımız var. Anneleriniz, babalarınız bilir. Çöp şiş çubukları. Tabii bunlar biraz tehlikeli olabilir. O yüzden sadece yetişkinlerle, annelerinizle, babalarınızla oynuyorsunuz. Eğer evinizde bunlar yoksa biraz uzun makarna alarak onunla da deneyebilirsiniz. Biz denemedik ama bence olur. Şimdi önce ne yaptık Su? Boyayacağız çubuklarımızın kenarlarını, değil mi? Ve her renk için böyle puanlar verdik. Ters anlatayım. Kırmızılara 5 verdik. Mavilere 4 verdik. Yeşillere 3 puan verdik. Pembelere 1 puan. Turunculara da 2 puan verdik. Şimdi önce biz çubuklarımızı küçük küçük renklendireceğiz ki puanlar belli olsun. Ama tabii kırmızı 5 puan olduğu için, çok olduğu için kırmızılardan az olacak. Turuncular, pardon, pembeler 1 puan olduğu için pembelerden çok olacak. Şimdi şöyle keçeli kalemlerimiz var. Kırmızı. Siz başka bir şeyde de yapabilirsiniz eğer yoksa. Mesela bu çubuğumun ucunu şöyle kırmızıya boyuyorum bazı yerlerini. Yani ne yapıyorum? 5 puanlık çubuk yapıyorum. Anneciğim, devam etmek ister misin? Al bakalım. Sen şöyle 3 tane daha kırmızı çubuğun kenarlarını kırmızıya boya. Tamam mı? Ben de
Ya da sen kırmızı, ben mavi.
mavileri yapayım.
Ben mavileri sen kırmızı.
Olur. Al bakalım. Sen mavileri yap. Şimdi çubuklarımızı böyle istediğimiz gibi renklendireceğiz. Daha sonra oyunumuza geçeceğiz. Tabii söylemeyi unuttuk Su, değil mi? İçlerinden bir tane çubuk da güçlü, çok kuvvetli Mikado çubuğu olacak. Mikado çubuğunu da ben mor seçtim. Belli olması için bunu farklı yapıyorum. Mesela bir yuvarlak şöyle şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya. Küçük çizgilerle etrafını kaplayıp böyle minik bir solucan gibi.
Anne, ben arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Söyle kuzum.
Arkadaşlar.
Hı hı, söyle.
Arkadaşlar.
Görünmüyorsun.
Arkadaşlar, keçeli kaleminiz yoksa pastel boyayla da yapabilirsiniz.
Yapabilirsin. Şöyle yakından göstereyim. Bakın çeşitli çizikler attım. Ve bunun ismi Mikado çubuğu. Bunun neden güçlü olduğunu, ne işe yaradığını da oyun oynarken anlatacağız, değil mi Su?
Hı hı.
Tamam.
Arkadaşlar, boynunuz ağrıdığı zaman da Şöyle yapabilirsiniz.
O zaman ağrımaz mı boynumuz? Tamam. Şimdi çubuklarımızın üstlerinde böyle renklerimiz var. Neydi? Her renk bir puanı temsil ediyor değil mi?
Her
Toplama yapacağız oyun bittiği zaman. Ve bir tane de güçlü mikado çubuğumuz var böyle yılan gibi. Ne yapıyoruz Su şimdi? Al bakalım anlat.
böyle koyuyoruz.
Yaklaş şöyle dur karşılarında.
Böyle koyuyoruz arkadaşlar.
Birazcık büküyoruz değil mi? Şöyle karışık.
Evet, biraz büküyoruz. Sonra da bırakıyoruz.
Evet ama dizimizi çekelim bırakırken. Sonra da bir seferde hepsini
Bırakıyoruz. Mikado çubuğumuzu. Ama arkadaşlar şöyle.
<clears throat>
Birisi çubuğu hareket ederse sıra anneme, babama geçiyor.
kimle oynuyorsanız bunu bir kişi değil.
Ve kardeşlerimize de geçiyor.
Yani daha kalabalık da oynayabiliriz. Biz kızımla Su'yla iki kişi oynayacağız bugün.
Evet.
Kim başlamak ister?
Evet. Ben
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Öncelikle amacımız bir çubuğu alırken diğer çubuklar asla hareket etmiyor.
etmeyeceğiz.
Başla bakalım. Şurada boşta bir sürü çubuk var. Onları rahatlıkla alabilirsin. Hem de kırmızı 5 puan. Başla bakalım. Evet, hiçbir.
Hareket ettirmedik süre hala kendimizde sıra.
Evet, hareket ettirmediği neydi?
Hareket ettirmediğimiz sıra hala bizde.
Hareket ettirmediğimiz süre hala sıra bizde.
Sıramız.
Devam edelim bakalım.
Pembeyi alıyorum.
Dikkatlice evet. Diğerleri oynamayacak. Pembe 1 puan. 5 puan orada var. 1 puan daha geldi.
9.
9. 5 <laughs> puan. 1 puan daha gelirse 6 olur. Devam et bakalım.
<laughs>
Hadi. Şöyle bir hareketimiz var. Ben önce onu göstereyim. Bir yerinden ucundan bastırıp havaya kaldırarak alabiliyoruz. Şimdi Mikado ne işe yarıyor? Onu da anlatalım. Daha sonra
Ama arkadaşlar üstünde olan birisi böyle alamıyoruz. Başka bir şekilde alıyoruz.
Evet. Diyelim ki şimdi Mikado'yu hareket ettirmeden Mikado elimizde mi? Anlatmak ister misin ne işe yarıyor?
Evet.
Yoksa ben mi anlatayım?
Mikado kazandığımız zaman şöyle bir puanı yok.
Bir puanı yok. Değil mi?
Yani arkasıyla kullanıyoruz bunu. Ama şöyle yapabiliriz.
Evet.
Bunları da elimizde Yani bunları böyle yapabiliyoruz.
Yani elimizi kullanmadan ince yerleri mikado çubuğuyla mesela şunu zıplatarak hiç hareket ettirmeden öbürlerini almak istiyorsam bunu bunun arasından koyup hop yaptığımda o hepsi oynadı.
Gördüğünüz gibi. Evet. Evet, hepsi oynuyor.
<laughs> Ama diğerlerini oynatmadan hop onu atıp oradan alabilirim. Veya çok ince bir yere böyle mesela şöyle araya girip mikadoyla ittirerek kullanabilirim.
Evet, doğru.
Bu çubuğum benim çok işime yarayacak, değil mi? Hadi bakalım, <laughs> oynamak isteyenler çubuklarını hazırlamaya başlasın mı Su?
Aa! <laughs> Ama makarnanızda dikkat. Bu çubukları varsa bu sivri yerlerinde dikkatli olun.
Lütfen, değil mi? Çak.
Evet.
Biz şimdi oyunumuzu oynayacağız. Puanlarımızı kazanacağız. Toplayacağız. Puanlarımız kaç olmuş? 5, bir daha kaç ediyordu? <laughs>
<laughs>
9 mu?
Daga.
<laughs> 5, bir daha 6 eder. <laughs> Hoşçakalın. Mavi. 4 puan. Hop. Oynadı mı Su?
Görmedim.
Yeşil. 3 puan. Ah. Oynadı. Dur hadi bakalım. Sıra sende. Bunu oradan basarsan sence ne olur?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir ucu yere değiyor olmalı ki oradan bastırabilmelisin. Çok oynattın hepsini. Şunu dener misin? Yeşili dener misin? Hem yeşil 3 puan.
Ay, elimde sadece.
Dikkat et.
Wow.
Aferin. 3 puan aldın. Koy bakalım.
3 puan aldım kız.